Aa, Derin. Bak burada bir de mavi halka var. Takalım mı? Hop. Sen de kırmızıyı tak. Takmak ister misin? Galiba istemiyor. Bir deneyelim mi bakalım nasıl olacak? Hop. Ah! Aradakiler nerede? Sen biliyor musun? Nereye gidiyor acaba?
Merhaba Derin. Evet, ben de size bu halkaları getirecektim. Halkaların gerisi bende.
Aferin. Derin halkaların diğerini buldu. Oy. Evet burada. Gel gel gel. Ha? Oy oy. Şimdi halkaları buraya dizebilirsin. Derin.
Derin burada, burada. Gel buraya. Derin.
Gel gel. Halkaları buraya takacağız. Aa, evet. Evet. Ne oldu? Yeşil halkayı buraya takabiliriz. Oo. Aferin. Bunu da takmak ister misin? Sarı halka. Hop. Aferin. Turuncu halkayı da takalım. Takıyorum. Aa, bak. Bunun içinde boncuklar varmış. Evet, onu da takabilirsin. Hop. Şimdi oldu.
Gökkuşağı köpekle renkleri sayalım mı? Hadi bakalım.
Ben bütün renkleri biliyorum. Mavi, vaf vaf. Yeşil, vaf vaf. Sarı, vaf vaf. Turuncu, vaf vaf. Kırmızı, tıpkı burnum gibi. Vaf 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 vaf.
<laughs> Teşekkür ederiz halkaları getirdiğin için. Biz tamamladık. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Evet, teşekkür ederiz. Cici, cici, cici köpek. <laughs> Bitti, evet bitti. Tamamladık, yaptık kulemizi. Güneş, yıldız. Merhaba arkadaşlar. Bugün Pinkie Pie bize gelecek. Bakalım yanında ne getirecek? Ha? Geliyor mu yoksa? Gel gel. Buradayız Pinkie Pie. Geliyorum, geliyorum. <laughs> Derin. Merhaba. Bunu senin için getirdim. <laughs> Ay birlikte mi oynayalım? Oy. <laughs> Pinkie Pie ne getirmiş bize böyle? Açalım mı Derin? Bu bir kule. Açalım. Bak Derin, içinde bir sürü parça var. Çıkartalım. Hop. Oo, çok güzel bunlar.
Hadi renklerini söyleyelim. Bu benim gibi pembe. <laughs> Bu yeşil. Bu siyah. Bu ise mor. Mavi. Sarı. Turuncu. <laughs> Kule mi yapmak istiyorsun? Başlayalım o zaman. İlk önce en büyüğünü seçeceğiz Derin. İşte turuncu en büyük. Evet Pinkie Pie, doğru söylüyorsun. Sonra sarı geliyor. Sonra yeşil. Maviyi koyalım mı üstüne? Hı? Oy. Hop. Mavi. Evet, sırada mor var. <laughs> Baştan yapalım. <laughs> Gel bakalım. Birlikte yapalım. Yeşilin üstüne maviyi takacağız. Hop. Evet, alkış. Moru da takalım. Tut bakalım. Hop. <laughs> Aferin. Pembeyi de takalım mı? Evet, buraya. Yardım edeyim sana. Hop. İşte böyle. Ve en üstte siyah. Kulemiz çok güzel oldu. Oy! <laughs> Aa, bu kule benden çok uzun oldu. Hop, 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 hop. <laughs> Pinkie Pie, bu oyuncak için sana teşekkür ederiz. Görüşürüz. Bay bay. Hop. <laughs> Bay bay.
<laughs> Görüşürüz. Aa, bu kimin evi Derin? Hop. Tık tık tık.
Geliyorum. Merhaba.
<laughs> Merhaba maymuncuk. Eviniz çok güzelmiş. Evet. Diğer kapılar kime ait?
Burada arkadaşlarımla yaşıyorum ama onlar gezintiye çıktı.
Burada 3 tane daha kapı var. Demek ki maymuncuğun 3 tane daha arkadaşı varmış. Evet, turuncu kapı maymuncuğa ait. Hı hı. <laughs> Geliyorlar mı?
Aa, misafirlerimiz varmış.
Merhaba zebracık. Merhaba aslancık. Hoş geldiniz. Sen de gel bakalım aslancık. Ben birazcık yoruldum. Evde dinleneceğim. Kapımı açmama yardım eder misiniz? Tabii ki. Sarı olduğuna göre sarı kapı ve sarı anahtar aslancığın. Teşekkür ederim. Derin, zebracık da gezintiden geldi. Hadi onun da eve girmesine yardımcı olalım. Gel bakalım zebracık. Mavi kapı zebracığın. Bak anahtarı, kapıyı açalım. Hadi içeri koyalım zebracığı. Hop.
Teşekkür ederim.
Acaba yeşil kapıda kim yaşıyor Derin? Hı? Acaba kim yaşıyor? Biri mi geliyor?
Merhaba, merhaba. Yeşil kapı benim.
Ha, kurbağacık. Kurbağacık da geldi, yaşasın. Kurbağa da çok yorulmuş olmalı. Onu da eve girmesine yardım edelim. Ama anahtar yok. Sende mi kurbağacık?
Aa, gezintiye giderken yanıma almıştım. Ama kaybettim.
Derin, kurbağacık evine giremiyor. Anahtarını kaybetmiş. Hadi ona yardım edelim, anahtarını bulalım. Hoppa. Geliyoruz hemen kurbağacık.
Merhaba, hoş geldiniz.
Köpekçik, kurbağacık buraya geldi mi acaba?
Evet, bana misafirliğe gelmişti.
Ah, anahtarı buralarda bir yerde düşürmüştür o zaman. Hemen arayayım. Derin, Derin anahtarı bulmuş. Hadi kurbağacığı evine sokalım. Gel kızım, gel. Kurbağacık, anahtarını bulduk.
Yaşasın.
Hadi açalım mı kapısını?
Teşekkür ederim size.
Hoşça kalın hayvancıklar. Size iyi dinlenmeler. Bay bay. Bay bay. Evet, bay bay.